Ölçen sistem geliştirdi. Sistem yüksek güvenlik gerektiren noktalarda kullanılabiliyor. TÜBİTAK Gebze yerleşkesinde geliştirildi. Depremlerin büyüklüğünü de ölçüyor.
Fiber optik kablolar çok hassas binlerce mikrofon gibi ses sinyallerini topluyor. Kurulduğu yerdeki herhangi bir sesi ayırt ederek merkeze iletiyor. Proje Türk mühendislere ait.
Bunun üzerinde bir yapay zeka çalıştırıyoruz. Bu yapay zeka ile beraber bu aldığımız sinyalin tehdit seviyesini, işte bu bir el kazısıdır, bu bir araç kazısıdır, bu bir kepçedir, bu bir yayadır gibi anlamlandırmaya çalışıyoruz.
Kurulduğu güzergahtaki izinsiz girişimleri anında tespit ediyor. Kapalı devre televizyon kameralarına entegre olan sistem uyarı anında bölgedeki kameraya anında bağlanıyor. İlk uygulamalar Çamlıca Kulesi ve Bilişim Vadisi'nde gerçekleşti.
Çamlıca Kulesi'nin etrafında tel örgülerde, tel çitlerde fiber kablo dolaşıyor. Bu fiber kablo üzerindeki herhangi bir tehdidi daha bir tehdit oluşmadan önce algılayabiliyoruz.
Sistem depremleri de izleyebiliyor. Marmara bölgesindeki tüm sismik hareketleri kolayca algılıyor.
TÜBİTAK'la ortaklaşa geliştirilen proje kapsamında fiber optik sensörler sayesinde deprem anı ses sinyalleriyle tespit edilebiliyor ve güvenliği yüksek merkezlerdeki güvenlik de bu sensörler sayesinde sağlanıyor.
Sistem 24 Ocak'ta 900 kilometre uzakta yaşanan Elazığ depremini de ölçtü. Havalimanı, enerji hatları, demiryolu ağları gibi yüksek güvenlik gerektiren hatlarda kullanıma uygun.
Antalya'da yaşayan